Eskişehir'e sormaya devam ediyoruz. Aldığınız en tuhaf ayrılık mesajı neydi? Aldığınız en tuhaf ayrılık mesajını bizimle paylaşır mısınız?
Bilmem, hiç almadım herhalde ya.
Bir ara çifte pasaportum olmadığı için terk edilmiştim ama tabii ki bahaneydi bu.
Bahanelere bak.
Bana büyü yaptın tarzı bir şeydi.
Aldığım en tuhaf ayrılık mesajı.
Biraz düşünebilirsin.
Biraz düşünüyorum. Ben ayrılık mesajı almadım.
Bir kere ilkokulda bir kıza kolye almıştım. Kolyenin zincir kısmı plastiktendi. Bunu alıp zincir bile değil diyerek çöpe atıp ayrılmıştım.
Zincir olmadığı için mi?
Evet.
Almadım. Daha önce hiç sevgilim olmadı.
Benim klasik hep aynı oldu. Yani ara verelim oldu.
Senin?
Benimki de yaşına göre çok olgunsun mesajıydı.
Olgun olduğun için terk edildin yani, bu mu?
Evet.
O inanılmaz Eskişehir. Aldığın en tuhaf ayrılık mesajı neydi?
Hiçbir zaman sevgilim olmadı.
Sabah uyandım, engellenmiştim.
Yani birbirimize göre değiliz. Ayrı dünyaların insanıyız minvalinde. Maalesef.
Teşekkür ederim. <laughs> Ayrı dünyaların insanıyız ne kadar saçma bir şey.
Bir çiçek, bir orman kuytusu, üzüm busu gibisin.